Evet sevgili öğrenciler, konu akışımıza dişi üreme sistemi ile devam ediyoruz. İlk olarak dişi üreme sistemine ait yapıları görüyoruz şekil üzerinde. Vajina arkadaşlar, erkekte dişinin çiftleşmesi sonucu spermlerin bırakılacağı yer. Rahim ağzı hemen vajinanın devamında. Rahim embriyonik dönemde embriyonun tutunacağı yer. Endometrium dediğimiz kısım rahim iç yüzeyini saran hücrelerden oluşan doku, endometrium tabakası. Rahimin sağ ve sol tarafında arkadaşlar görmüş olduğunuz kadınlarda gamet oluşumunun gerçekleşeceği yer yumurtalık ve yumurtalıkların etrafını saran, çevreleyen ve devamında rahime doğru uzanan bir kanal fallopi tüpü, yani yumurta kanalı dediğimiz bölüm arkadaşlar. Bunlar kadınlarda dişi üreme sistemine ait ana parçalar. İlk olarak vajina ile başlayalım. Dediğim gibi çiftleşme sırasında spermlerin bırakıldığı kaslı ve esnek yapı arkadaşlar vajina. Vajinanın devamında arkadaşlar rahim ağzını ve rahimi görüyoruz. Kadınlarda 28 günde bir tekrarlanan bu üreme döngüsü periyodunda hormonların etkisiyle, östrojen ve progesteron hormonlarının etkisiyle rahim iç yüzeyini saran arkadaşlar endometrium tabakası kalınlaşır. Ve eğer döllenme olmaz ise arkadaşlar rahim iç duvarında kalınlaşma sonucu meydana gelen endometriuma ait hücreler ve fallopi tüpüne bırakılıp rahime kadar geçmiş olan metafaz 2 evresindeki ikinci oosit parçalanarak bir miktar dokuyla birlikte kanamalı bir akıntı şeklinde vajinadan dışarı atılacak. Aynı zamanda vajina çocuk da doğum anında çıkış yapacağı yerdir arkadaşlar. Vajina dediğimiz bölüm. Kadınlarda erkeklerdeki gibi arkadaşlar üretra kanalı aynı zamanda yumurtanın da çıkış yaptığı kanal demiyoruz. Kadınlarda üretra kanalı sadece idrarın dışarı atıldığı kanal. Kadınlarda yumurta ve çocuğun doğum yaptığı kanal arkadaşlar vajinadır. Ayrı iki kanal vardır. Bunu da unutmayalım. Rahim ağzı serviks, vajina ile rahmin boyun kısmına verilen ad rahim ağzı ya da serviks olarak ifade edilir. Rahim karın bölgesinin alt tarafında bulunan, idrar kesesinin arkasında yer alan, Çocuğun gelişimini sürdüreceği bölüm arkadaşlar rahim. Rahim blastosist adı verilen hücre yığınının içine gömülerek embriyonik gelişim sürecinin kalan kısmını tamamladığı yapı. Esnek ve kaslı bir yapıya sahip olan rahim 3-4 kilogramlık fetüsü taşıyabiliyor. Bu da ancak hormonların etkisiyle arkadaşlar rahim iç yüzeyini kaplayan endometrium tabakasının hamilelik öncesinde mitoz bölünmeler geçirerek kalınlaşması ve kılcal damarlar yönünden zenginleşmesiyle sağlanan bir durum. Dolayısıyla östrojen ve progesteron hormonlarının eksikliğinde bu kalınlaşma gerçekleşemeyeceği için kadınlarda hormon eksikliği düşüğe sebep olabilir diyeceğiz. Yumurta kanalları, bunlar rahimden yumurtalıklara doğru uzanan kanallar. Yumurta kanallarının huniye benzeyen ağız kısmı, saçak şeklinde uzantılar var ve bu uzantılar arkadaşlar yumurtalıkların etrafını sarıyor. Yumurta kanallarının içerisinde ne var? Yumurta kanallarının içerisinde silli silindirik epitel hücreler var ve içinde bir miktar sıvı var. Yumurtlama, ovülasyon dediğimiz olay gerçekleştiğinde metafaz 2 evresindeki ikincil oosit fallopi tüpüne, yumurta kanalına geçer. Siller ve sıvının hareketiyle yumurta kanaldan rahime doğru hareket ettirilir ve yönlenir. Eğer arkadaşlar bu süreçte, yani ikinci oosit, metafaz 2 evresindeki ikinci oosit fallopi tüpündeyken kadınla erkek çiftleşir ve erkeğe ait bir sperm fallopi tüpünde ikinci oositi yakalarsa ve döllerse o zaman hamilelik süreci ve embriyonik gelişim süreci başlar. Aksi takdirde döllenme olmaz ise ikinci oosit rahime ulaştığında döllenme yoksa o zaman az önce söylediğim gibi endometrium tabakasında kalınlaşmış olan parçalar ikinci oosit bir miktar sıvıyla beraber parçalanır ve kanamalı bir akıntı şeklinde vücut dışına gönderilir. Kadınlarda yumurtalıklar rahimin sağ ve sol tarafında arkadaşlar her iki yanında yer alıyor. Bağ dokuyla rahme tutunuyorlar. Yumurtalıklardaki foliküllerde arkadaşlar profaz 1 evresinde bekleme sürecinde olan birincil oosit hücreleriyle destek hücreleri var. Destek hücreleri dediğimiz hücreler var. Arkadaşlar kız çocukları ana rahminde gelişmeye başladıklarında aynı zamanda mayoz bölünme süreci de başlıyor. Burası önemli bir detay. Kız çocuklarında gamet oluşum süreci daha ana rahmindeyken başlar. Sonra bir kesintiye uğrar ve ergenlikle beraber kaldığı yerden devam eder. Ne zamana kadar? Menopoza kadar arkadaşlar.
Kız çocukları ana rahminde gelişimlerini sürdürürlerken mayoz bölünmenin profaz 1 evresine kadar birinci oositler oluşur ve bu evrede arkadaşlar foliküllerde beklemeye başlarlar. Yani doğduklarında profaz 1 evresinde birincil oosit hücreleri foliküllerin içerisinde hazır olarak arkadaşlar bekler. Destek hücrelerinin görevine oogenez sürecinde yumurtayı beslemek, korumak, bunlar destek hücrelerinin görevi. Yumurtalıklardan ayrıca endokrin sistemde belirtmiştik. Olgun folikülden ve korpus luteum'dan östrojen, yine korpus luteum'dan progesteron hormonları salgılanır. Yani aynı zamanda salgı bezi olarak da kadınlarda görev yapıyor. Yeni doğmuş bir bebeğin yumurtalıklarında yaklaşık 2 milyon tane folikül var. Fakat üreme çağına ulaştıklarında bunların sadece ve sadece 500 kadarı tam olarak olgunlaşıyor. Diğerleri ise arkadaşlar parçalanıp vücut dışına gönderiliyor. Kadınlarda oogenez yumurta oluşum sürecine şöyle bir göz atalım. Kadınlarda arkadaşlar oogenez süreci az önce de vurguladım. Embriyonik dönemde başlar. Embriyonik dönemde oogoniumlar, yumurta ana hücreleri interfaz sürecini geçirdikten sonra birinci oositlere dönüşürler ve birinci oositler mayoz bölünmenin mayoz 1, profaz 1 aşamasına kadar olan süreci tamamlayıp birincil oosit formunda foliküllerde beklemeye başlarlar. Bunlara gelişmemiş foliküllerde diyoruz. Kadınlar ergenlik çağına ulaştıklarında hipofizin ön lobundan salgılanan FSH hormonunun etkisiyle yumurtalıklardaki foliküllerden bir veya birkaçı uyarılır ve aylık 28 günde bir tekrarlanan üreme döngüsü periyodu başlamış olur ve birinci oositlerden uyarılanlar kaldıkları yerden mayoz 2 sürecine devam ederler. Mayoz 1 tamamlanır. Birinci oositler ikinci oositlere ve kutup hücrelerine dönüşürler. Ardından mayoz 2 başlar ve mayoz 2'nin metafaz 2 evresine hücre ulaştığı zaman şu arkadaşlar, şu metafaz 2 evresinde olan hücre ne gerçekleşiyor? LH olgun folikülü yırtıyor ve ovülasyon meydana geliyor arkadaşlar. Ovülasyon meydana geliyor. Ovülasyon gerçekleştikten sonra bu hücre nereye geçiyor arkadaşlar? Bu hücre fallopi tüpüne geçiyor ve eğer fallopi tüpünde sperm Bu hücreyi bulup döllerse zigot oluşuyor ve metafaz 2 evresinden sonraki süreç döllenme olduktan sonra metafaz 2 evresinden sonraki süreç, yani anafaz 2 ve telofaz 2 evreleri gerçekleşip zigot meydana geliyor ve daha sonraki süreçte de embriyonik gelişim süreci başlamış oluyor. Bu arada ovülasyon sonrası folikülden geriye kalan parçacıklarda yağ damlacıkları birikir ve sarı renkli bir yapı oluşur. Oluşan bu sarı renkli yapıya ne diyoruz gençler? Corpus luteum, sarı cisim adını veriyoruz. Sarı cisim LH hormonunun etkisiyle çok miktarda progesteron, az miktarda da östrojen hormonu sağlayarak kadınlarda üreme olaylarının doğru şekilde işlemesine yardımcı oluyor. Kadınlarda pratik bilgi kutucuğumuza dikkat. Oogenez süreci embriyonik gelişim döneminde başlar. Oogoniumlar mitozda çoğalırlar, interfazı geçirirler, birinci oositleri oluştururlar. Daha sonra da birinci oositler mayoz 1, profaz 1 aşamasına kadar olan süreci tamamlayıp foliküllerde birinci oosit olarak beklemeye başlarlar. Evet, süreci az önce anlattım. Ergenlikle beraber süreç devam ediyor. İkinci oosit mayoz 2'nin metafaz evresine kadar olan süreci folikülde tamamlar. Daha sonra LH olgun folikülü yırtar, yumurtlama, ovülasyon gerçekleşir ve ikinci oosit, metafaz 2 evresinde ikinci oosit fallopi tüpüne geçer. Eğer yumurta kanalında ikinci oosit bir sperm tarafından döllenirse mayoz 2 tamamlanır ve zigot meydana gelir. Döllenme sonucu oluşan zigot fallopi tüpünde ilk mitoz bölünmelerini geçirecektir. Gelişim konusunda buna değineceğiz. Ve embriyonik gelişim süreci böylece başlamış olacak. Daha sonra da rahime yerleşip rahimde bu süreci tamamlayacak arkadaşlar. Kadınlarda hormonal döngü sürecini yine şemamız üzerinden şöyle beraber bir değerlendirelim. Arkadaşlar, kadınlarda ergenlik çağına ulaşıldığında hipotalamustan salgılanan GnRH hormonu etkisiyle hipofizin ön lobundan FSH salgılanacak. FSH ovaryumdaki folikülleri uyaracak ve oogenez süreci başlamış olacak. Bu arada aynı FSH olgun folikülleri uyaracak ve östrojen de salgılatacak arkadaşlar. Olgun folikülü uyaracak ve östrojen hormonu salgılatacak. Kandaki östrojen düzeyinin belirli bir değere kadar yükselmesi şekilde görüyorsunuz. Hipofize ve hipotalamusa pozitif bildirim yaparak LH salgılanmasını uyaracak arkadaşlar. Ve LH etkisiyle ne gerçekleşecek? Ovülasyon gerçekleşecek. Neydi ovülasyon? Yumurtlama. Yumurtlamayla beraber olgun folikülün içerisindeki metafaz 2 evresindeki ikinci oosit fallopi tüpüne geçecek ve fallopi tüpünde eğer spermle karşılaşırsa döllenecek. Ovülasyon sonrası ne meydana gelecek gençler? Korpus luteum sarı cisim. LH korpus luteum'u uyaracak. Çok miktarda östrojen ve çok miktarda progesteron ve az miktarda östrojen salgılatacak. Östrojenle birlikte progesteronun miktarı kanda eşik değere ulaştığı zaman ne yapıyor? Hipotalamusa ve hipofize negatif geri bildirim yaparak FSH ve LH üretimini de engellemeye çalışır diyoruz. Arkadaşlar pratik bilgi kutucuğumuzda küçük bir detayımız daha var. Yumurtalıkta gelişmekte olan folikülden inhibin hormonu salgılanır. Bu hormon belirli bir seviyeye ulaştığında negatif geri bildirim yaparak hipofizden FSH salgılanmasını engeller. Neden? Yeni foliküller uyarılmasın diye 28 günlük periyotta döllenme olmadığı sürece arkadaşlar bu her defasında yeni foliküllerin uyarılmasına yardımcı olacak. Kadınları hamileliğe hazırlayan, rahmi embriyonun tutunmasına uygun hale getiren, yumurta hücresinin oluşmasını ve ovülasyonu sağlayan bu olaylar dizisine üreme döngüsü adını veriyoruz ve bu döngü arkadaşlar kadınlarda yaklaşık 28 günde bir tekrarlanan bir süreç, döllenme olmadığı sürece. İki bölümden oluşacak: ovaryum döngüsü ve menstrüel döngü olmak üzere. Kadınlarda üreme döngüsü ne zaman başlar sorusunun cevabı ergenlikle beraber başlar. Ne zamana kadar devam eder? Yaklaşık 45-55 yaş aralığı olarak adlandırılan menopoz dönemine kadar devam eder ve bu dönemden itibaren menopoza giren kadınlarda artık yumurta oluşumu ne yapar arkadaşlar? Bu şekilde kalır, yumurta oluşumu son bulur diyoruz. Evet gençler, bugünkü dersimizi burada bırakıyoruz. Bir dahaki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik iyi günler.